Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin, Lunc Coin cephesinde çok önemli son dakika haberi geldi. Luna Lunc ve USDC 3'ü birden 11 Haziran'da yeni bir listeleme geliyor. Binance borsasında yeni bir listeleme geliyor arkadaşlar. Detayları aktaracağız. Fiyat bandına etki eder mi? Yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere dünkü Bitcoin düşüşüyle birlikte %10'a varan düşüş geldi Lunc'ta. Ama bu haber çok çok önemli oldu son dakika. Özellikle de 12'sinde davanın bittiğini göz önünde bulundurursak ayın 11'inde, yani davanın bitmesine bir gün önce neden listeleniyor gibi komplo teorileri de şu anda yatırımcılar tarafından konuşuluyor. Biz de bu videoda hepsine bir açıklık getireceğiz arkadaşlar. Sizler düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Hızlıca videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Videoda bahsedeceklerimin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bicity Coin bildiğiniz üzere ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar ve 6 gün sonra MEXC borsasında listelenecek Bicity. Bizler de aldık. Elimizde mevcut Bicity'ler var. MEXC borsasında listelenmesini bekliyoruz arkadaşlar ve listelendiğinde inşallah dağıtıma da çıktığında elimizdeki Bicity'leri yavaş yavaş satacağız. Şu anda Stage 20'de ön satışın bitmesine de son 6 gün kaldı. Bir tane Bicity'nin panelde oldukça uygun olduğunun da altını çizelim. %5 ödüllü referans linkimizi açıklamalarda inceleyebilirsiniz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Konularımıza geçecek olursak öncelikle arkadaşlar şu bilgiyle başlayalım. Binance Thai, yani Tayland'ın borsası, Binance'ın Tayland cephesinde Lunc USDC ve Luna işlem çifti listelenecek arkadaşlar. 11 Haziran 2024 tarihinde listeleme geliyor. Hemen hemen 3 gün sonra listeleme gelecek. Fiyat bandına etki etmesini bekliyoruz. Öte yandan 11 Haziran'da gelecek olması yine söyleyelim. 12 Haziran'daki davanın bitmesinden bir gün önce neden listeleniyor gibi komplo teorilerini de bir beraberinde getirdi. Şunu söyleyelim öncelikle. Luna Lunc USDC zaten kuruluş amacı Ethereum'a rakip bir coin olarak çıktı. Ciddi bir ekosistem yaptı. Zaten çöküşün arkasında yatan binlerce komplo teorisi var. Ama benim düşüncelerim 2-2,5 yıldır, hatta daha fazladır Luna Lunc yatırımcısı ve takipçisiyim. Sizlere de elimizden geldiğince araştırıyoruz, inceliyoruz. Teknik analiz, fiyat analizi, haberleri, detayları aktarıyoruz. Benim düşüncem Do Kwon'un ne kadar güçlü olduğunu gördüler ve ayağını kaydırdılar. Burada SEC'in, madem ki bu kadar büyük bir dolandırıcılık olayı var Luna cephesinde, SEC'in halen nasıl Do Kwon'la anlaştığının da en büyük örneğidir. Yani bu kadar büyük bir dolandırıcılık var ve siz Do Kwon'la, Terra ile anlaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun arkasında yatan büyük gizemler var. Bunu tabii nasıl çözeriz? Çözülür mü? Bunu bilmiyorum. Kim çıkar bu olayları açıklar bilmiyorum ama En nihayetinde sonuç olarak ekosistemin hala canlı, diri, güncel durduğunu görüyoruz. Binance gibi büyük bir borsanın Tayland cephesinde Lunc USDC ve Luna'nın üçü birden bakın. Sadece Lunc ya da Luna değil. Üçünün birden listeleniyor oluşu da yine fiyatı olumlu etkileyecek gibi görünüyor. Yaklaşık 3 gün kaldı. Lunc'un da fiyat bandı düşmüşken bu haberle birlikte de az biraz toplamayı düşünüyorum. Zaten elimizde yeterinden fazla Lunc oldu. Adet vermem. Hiçbir zaman elimde şu kadar var demem. Ama bu fiyat düşmüşken de Lunc'u buradan toplayacağım bu haberle birlikte. Dava da 12'sinde bitecek. Ona da 4 gün kaldı neredeyse. Yani burada önümüzdeki hafta başıyla birlikte bir hareket Lunc Luna cephesinde bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dünkü düşüşü ufak hemen yorumlayalım. Dünkü düşüş arkadaşlar Bitcoin düşüşüydü. Birçok altcoin, hatta %90 neredeyse hepsi kırmızı şu anda. Birçok altcoin düştü. Likit düşüşüydü Bitcoin cephesinde. Bitcoin de toparlamaya girecek. Dün de bahsettik defalarca. Son 24 saatte 419 milyon dolar likit edildi. 155 bin trader likit oldu arkadaşlar. Bitcoin'in de tekrardan 71-72 bin seviyesini tazeleyeceğini ama öncesinde destek seviyesi olan 66 ve 65 bin test edeceğini söyleyelim. Yani buralardan tepki alıp tekrardan %10'a varan bir yükseliş Bitcoin'de bekliyorum. Bu da altcoin'leri olumlu etkileyecektir. Bitcoin ve kripto cephesinde yorumlarım bunlar. Ama yine söyleyelim, Luna Lunc için 11 Haziran ve 12 Haziran çok çok kritik. Yani önümüzdeki hafta artık yavaş yavaş dananın kuyruğu kopacak gibi görünüyor. İnşallah yatırımcıyı olumlu etkiler. Yatırımcı yani bizler, izleyicilerimiz bundan pozitif karlarla ayrılırız diye temenni ediyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe hem Twitter hem YouTube'dan paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Twitter'ımızı da abone olabilirsiniz. Öte yandan dediğimiz gibi Bicity Coin'de ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. İncelemek isteyen dostlarımız varsa aşağı linkleri bırakırım, inceleyebilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.